Arkadaşlar selamlar. Bitcoin ve altcoin'lerin son dakika analiziyle karşınızdayım. İndikatörlerde önemli sinyaller var. Bunları inceleyeceğiz ve ayrıca majör coinler dediğimiz Ethereum, AVAX, Sol, Doge gibi altcoin'lere de bakmaya çalışacağız. Yükselecek mi, düşecek mi? Bunun hakkında ayrıntı analiz yapacağız. Şimdi analizlerimize geçmeden önce videoya bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Beğenileriniz gerçekten önemli. Şimdi Bitcoin'e geldiğimizde Bitcoin buralarda bir yatay seyir başlattı. Yani yüz on beş bin sekiz yüz dolar bandında. En son bir yükseliş gerçekleştirdik yüz on altı bin sekiz yüz dolara ve burada bir direncin olduğundan bahsettik. Buradaki direnç bölgesi de yüz on altı bin yedi yüz ila yüz on yedi bin iki yüz aralığı. Yani buradan arkadaşlar en son buraya çıktığında büyük düşüşler olmuştu. Mesela şöyle göstereyim. Bitcoin yirmi üç Ağustos tarihinde buradaki bölgeye çıkmış yüz on yedi bin dolar. Sonra burayı kıramadıktan sonra çok sert bir şekilde yüz dokuz binliğe kadar düşmüş. Şimdi yeniden aynı hareket olacak diye bir şey yok. Çünkü oradaki metrikler farklıydı, şimdiki metrikler farklı. Orada bir düşen trend bölgesi vardı. Şu anda biz arkadaşlar yükselen trendi geçtik. Yani şu anda kıramadığımız için alt desteklerden güç toplamaya çalışıyoruz. Ne zaman ki bu güç toplama yeterli gelecek, yeniden denemeye gidecektir diye düşünmekteyim. Keza indikatörlere baktığımızda şöyle arkadaşlar, indikatörler çok bullish gözüküyor. Yani boğamsı bir hareket geleceğini söylüyor. Neye göre söylüyorum? Mesela burada yükseliş olmuş ya arkadaşlar. İndikatöre bakın. Mesela Stochastic R S I'ya. Stochastic R S I en dipte. Bitcoin'de yüz on binlerde. İndikatör tepelere gidiyor ve Bitcoin'de nereye kadar çıkıyor? yüz on altı bin sekiz yüze kadar çıkıyor. Şimdi bir düşüş oldu arkadaşlar. Düşüş yüz on beş bin yedi yüz. Sadece bin dolar düştü. Ama indikatör en dibe kadar indi arkadaşlar. Yani genelde yükselişlerde indikatörün yükseldiği ama yatay seyir, hatta küçük küçük yükselişler gelirken de indikatörler düşüyorsa boğa bir hareketin geleceğini gösteriyor. Yani indikatörler dibe iniyor arkadaşlar. Bitcoin, altcoin düşmüyor. E bu ne demek? Ya grafik yükselişe devam edeceğini söylüyor. Bazen bu hareketler olur arkadaşlar. Yani neye göre oluyor? İndikatörler bir süre sonra artık düşmesi gerekiyor, gevşemesi gerekiyor. Ama grafik bir türlü düşmüyor. Mesela Dogecoin'de de aynısı var. Dogecoin'de dün analiz gerçekleştirmiştik. Doge'da mesela buraya kadar yükseldi otuzlara kadar. Sadece yirmi dokuz bölgeye kadar geri çekildi. Ama Stochastic R S I'ye baktığımızda yani neredeyse dibi bulmak üzere. Şu an on beş otuz bandında falan. Muhtemelen bir iki mum sonra en dibi yapacaktır. Sonra geri dönüş sinyallerini yakalayabiliriz.
Şimdi ayrıca Bollinger Bandı'na da bakalım. Bollinger Bandı da önemli. Şimdi üst bandı kıra kıra gidiyor Dogecoin bazında. Bitcoin'e baktığımızda da üst bandı kıra kıra gitti. Şimdi bir yataya bağladı. Şu anda önemli bölge yüz on beş bin üç yüz dolar. Orada orta bandımız var dört saatlik bazda. Oradan destek almaya devam ediyor. Piyasalar hakkında tahminimi açıklamadan önce bir de likidasyonları göstermek istiyorum. Sonra tahminimi söyleyeceğim. Şu anda arkadaşlar likidasyonlar üst bölgede yüz on yedi bin dolarda var. Bir de yüz on altı bin sekiz yüz, yani bu aralıkta var. Bir de aşağı baktığımızda yüz on dört bin yedi yüz sekiz yüz bandında var. Şimdi grafiği yakınlaştırdığımızda tam söylenen bölgeler arkadaşlar şuradaki destek bölgesiyle buradaki direnç bölgesi. Yani şu anda Bitcoin burada. Şimdi muhtemelen benim beklentim arkadaşlar şöyle olması. Yani Bitcoin'in şuralara bir iğne atıp, yani yüz on dört bin yedi yüz, yüz on dört bin sekiz yüz, yüz on dört bin dokuz yüz bölge iğne atıp, yani oradaki likidasyonları aldıktan sonra hızlı bir şekilde yeniden yüz on yedi bin dolar bandını hedeflemesi gerekiyor. Yani böyle bir hareket tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani indikatörler çok aşağı indi. Bir iki mum düzeltmesini yapar, sonradan yeniden yüz on yedi bin hedefini gerçekleştireceğini düşünmekteyim. Ethereum'a geldiğimizde Ethereum'da da dört bin yedi yüz altmıştan red yedik. Yani şöyle şuradaki red yediği bölge. on dört Ağustos'ta da bu bölgeye çıkıp düşmüştü. Sonra yeniden yükselip dört bin dokuz yüze kadar çıkmıştı. Şu anda arkadaşlar oradan bir red yedik. Buraya kırabilirsek hedefi dört bin dokuz yüz olacaktır. Olası destek bölgemizde dört bin beş yüz dolar olacaktır. Solana'ya baktığımızda Solana çok iyi ilerliyor arkadaşlar. Yani Solana'yı iki yüz yirmide konuşmuştuk en son. Sonrasında da iki yüz kırklara kadar çıktı. Şu anda da iki yüz kırk altı bölgesinde ilerlemekte. dört saatlik bazda iki yüz kırk direncini kırdı. Şu an önündeki direnç lokasyonu iki yüz altmış dolar bölgesi olacaktır. Oradaki şu an alırsak oran olarak da yüzde beşe tekabül etmekte. Hatta yüzde altıya yakın bir yükseliş hedeflemekte. Yani bu potansiyeldir diye düşünmekteyim. AVAX'a geldiğimizde AVAX arkadaşlar otuz bir dolar direncini kıramadı. Yani şuradaki direnç kırıldı. yirmi yediyi kırdıktan sonra sert bir şekilde otuz biri denedi. Şimdi yeniden denerse arkadaşlar bence kıracağını düşünmekteyim. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü indikatör dibe gelmiş. Stokastik R S I dibe geldi. Mesela Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nda orta bandındayız. Yani buralardan destek alması muhtemeldir diye düşünmekteyim. Olası alamazsa kötü senaryo ise yirmi sekizden alıp yeniden dönme ihtimali vardır. Buna dikkat çekmek istiyorum. Ayrıca Doge'a bakalım. Doge dün analizini gerçekleştirmiştik. Yeniden bakacak olursak burada bir yatay seyir başlatmaya çalışıyor. Yani en azından yirmi dokuzun üstünde kaldığı süreçlerde pozitiftir. Eğer ki kalamazsa, aşağı kırılım yaparsa, yani şöyle yirmi sekizin altını görürsek yirmi altıya geri çekilebilir. Yani en azından mesela geri çekilirse bir koşul sunuyorum arkadaşlar.
Örneğin şuraya hızlı bir geri çekilip şurayı yeniden deneyebilir. Yani bu hareket de gerçekleşebilir. Benim Bitcoin ve altcoin'ler hakkında teknik analizlerim bu şekilde. Mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika analizlerden haberdar olmak için bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.